Aşk Ağlatır dizisinin adası Son Yaz'ın Yağmur'u Hafsanur Sancaktutan Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiriyor. Kendisi gibi oyuncu olan Deniz Can Aktaş'la aşk yaşayan Hafsanur Sancaktutan, Son Yaz dizisi final yaptıktan sonra henüz yeni projesini seçmedi. YouTube'da yayınlanan İbrahim Selim'in programına konuk olan Hafsanur Sancaktutan, program için tercih ettiği kombiniyle verdiği pozları Instagram hesabından paylaştı. Genç oyuncunun süper mini elbisesiyle verdiği pozlara hayranları beğeni yağdırdı. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. 2019 yılında görkemli bir düğünle evlenen Selin Ciğerci ile eski futbolcu Gökhan Çıra, geçtiğimiz Eylül ayında tek celsede boşandı. Boşandıktan kısa bir süre sonra iş ortaklıklarını bitiren ikili yeni ilişkilere yelken açtı. 25 yaşındaki Gökhan Çıra boşandıktan kısa bir süre sonra sarışın bir kadınla aşk yaşamaya başladı. Geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf paylaşarak aşkını ilan eden Çıra, yeni sevgilisini herkesten gizliyor. Sosyal medya hesabından yeni bir paylaşım yapan Çıra, bu sefer de sevgilisine sarıldığı bir pozunu paylaştı ve yine genç kadının yüzünü gizledi. Selin Ciğerci de geçtiğimiz günlerde basketbolcu Metecan James'la aşk yaşamaya başladı. Yeni sevgililer önceki gün ilk kez el ele görüntülenmişti. Pazar akşamı Altın Kelebek'te 5 isme ödül veren İrem Derici, törenin ardından soluğu bir mekanda aldı. Şarkıcı burada derin dekolteli mavi bir elbiseyle sahneye çıktı. Eski sevgilisi Genco Ecer, Derici'yi en önden izledi. Bir ara birlikte şarkıda söylediler. İrem Derici daha önce manita olamıyoruz bari iş yapalım dediği Genco Ecer'le her yere birlikte gitmekte. Yoğun bir gecenin ardından rahatsızlandığını duyuran 34 yaşındaki ünlü popçu, sabahtan beri ölü gibi yatıyorum. Evlilik hakkında her şeyin azrası Gökçe Bahadır'ın Covid-19'a yakalandığı ortaya çıktı. Gökçe Bahadır'ın genel sağlık durumunun şimdilik iyi olduğu ifade edildi. Güzel oyuncu son olarak sevgilisi Emir Ersoy ile birlikte Altın Kelebek ödül törenine katılmıştı. Tolga Arman'la yeni bir aşka yelken açan Demet Şener, önceki gün Etiler'de görüntülendi. Baş başa da Mario'da yemek yiyen ikili mekandan el ele ayrıldı. Uzun bir aradan sonra görüntülenmeleri hatırlatılan Şener, "Biz her gün bir aradayız, sadece sizinle denk gelemiyoruz" diyerek gülümsedi. Şener sevgilisi Tolga Arman'la evlenip evlenmeyeceğini soran bir muhabire, "Evlenmeden de mutlu olunabileceğini düşünüyoruz. Hem biz birbirimize gönülden bağlıyız zaten" açıklamasında bulundu.